Ananı sikeyim. Ee, bugün niye herkes huzursuz, huzursuz? Bilmiyorum ki aga. Tam benim oyunum ha, yetenek. Aa! R'ye bastım, ananı sikeyim. Bir dakika, bu online'dı lan. Gel Batuhan. Ya da siktir et ya, ben tek oynayayım. Oğlum kolay gibi durmasın. Çok zor.
Korktu.
Senden mi korktum?
Anlık korktun kardeşim. Ay insanlar sa- şahit buna yani.
Ya gel amına koyayım. Yapay zekayı siktik.
Gelir gelirsem yok ederim ki seni.
Gözüm karardı orada. Ananı sikeyim. Nasıl geçeyim kanka oradan ama? <laughs> Bir dakika, sinir sistemim dağıldı bir saniye. Toparlıyorum bir saniye. Bir dakika. Ya ananızı sikerim bunu, nasıl geçeyim kanka bunu ben?
Bir şey diyeceğim. Et- ekranda süre yazıyor mu?
Geçtim. Geçtim. Hiç sıkıntı yapmayın, stres yapmayın. Sıkıntı yapmayın, stres yapmayın. Gözüme duman kaçtı. Ananı sikeyim. Gözüm gözüm görmüyor şu an. Bu ne ya? Kardan dolayı çok kayıyor. Burayı sen var ya siksen geçemezsin. Gel iddialı.
Kar değil o amına koyayım. Vantilatör var yanda ya.
Aşağıda ne var? Geçtim. Buna bak, bahise girelim senle. Bahis yapalım senle bununla. Chat de dahil olsun.
He.
E gel yeteneklerimizi konuşturalım. W aldım.
Neydi ya bu oyunun adı?
But you're right. Hayırdır, niye öyle? Neydi ya bu oyunun adı? Ben niye frenlemiyorum ki? Niye hızlı gitmeye çalışıyorum? O da
Oğlum bu oyun beraber oynayabiliyoruz mu ama aynı map'te?
online'ı var ya.
Çevrim içi P P diyor. İyi. Önce bir Steam'e para atmam lazım. Para bit.
Bir de yayıncısın lan. Batu oynar bu tür oyunları. O benim... Benim
He. Ben ona vereceğim eline senin.
Oğlum ben çok yetenekliyim bu oyunda, baksana. Ben oyunun mantığını anladım şu anda. Bitti ki oyun benim için şu anda.
Onu alamadım ama. Dur dur.
<laughs>
Gerçekten ben bitirdim bu oyunu şu an. Ya bir maşallah dediğim üç gün yaşamıyor hocam. Bir saniye beni
Saf yetenek ya bu adam.
geri döneyim alayım dedim.
<laughs> Yo, birle git kanka.
E salak, ölmemek önemli olan ölmemek. Oğlum harbi bir şey söylüyorum bak, oynayamayacaksın bu oyunu, indir. Diyeceksin ki bana ama sen oynadın diyeceksin.
Dur bekle alıyorum.
iki saattir diyeceksin oynadın diyeceksin. Ama gör bak bu kadar başarılı olamazsın bu oyunda. Çünkü ben küçükken bisiklet çok sürdüm. Bir de ben mini games'lerde çok iyiyim ya galiba. Maşallah. Maşallah.
Lan! Oğlum. Eyvallah Sanchez. Teşekkür ederim. Sanchez oyunu atmış kanka bana da. Tam alıyordum.
<laughs> Tam alıyordun değil mi?
Çok teşekkür ediyorum. Vallahi alıyordum.
Oğlum sen izlediğin kadar kolay değil hocam bu oyun. Öyle izlemekle ah be tam alıyordum.
Ya oyunda oyunda kaç tane tuş var bu aslında Çağrı?
Baba birkaç tane tuş daha olabilir. Ben üç tuşu kullanıyorum ama.
<laughs>
Fren kullanmıyorum mesela hiç.
Tabii canım gördük.
Düşmedim, mola verdim, yanlış anlaşılmasın.
Sigara yakıver orada.
Bu kadar ya. Çocukken Güngören'den Bakırköy sahile bisiklete gittim. Gittik kanka, vallahi gittik. Kegri sesli okur musun? Çin'de e, yaşıyorum, abone olamıyor, olunmuyor. Burada bana biri abone hediye etsin. Ona Netflix hesabı vereceğim bir aylık. Kanka hesap vermene gerek yok ya. Biri gördüyse abonelik hediye eder diye düşünüyorum.
İçinde yaşıyorum yalanına da gerek yoktu falan diyormuş. <laughs> Ben de <laughs> ben de Güney Kore'den aranızda katılıyorum bugün. Şaka yapıyorum şaka. Çin'de yaşadığı için. Pıt pıt olmuyor. Havaya havaya fişek atıyorlar kanka. Havaya fişek atıyorlar kanka havaya. Pıt pıt yok.
Çağrı.
He.
Geliyorum. Sikmeye seni.
Gel. Oğlum. Ya terbiyeli ol birazcık ha.
<laughs> Gel dedi ya bir de. <laughs> Dur bekle, giriyorum bekle.
Salak neye gülüyorsun ki? Terbiyemi bozmadım.
<laughs> Press N iki hocam.
Aa.
Bu ne lan, bu şeyle mi çalışıyor sadece? Play. Local multi... Yo, online multiplayer. Beta'daymış daha. Host a game.
Oğlum geçemezsin. Geçemezsin beni.
Dur seni bulacağım. Senin nick'in aile ne şu anda Steam'de? Değiştirmedin değil mi?
Kegrişko.
Tamam.
Bu kim ya benim önümde gidiyor? Ananı sikeyim.
Bu ne kadar kötü yapmışlar bunu ya.
He, değil mi? Kötü yapmışlar oldu şimdi oynamayı beceremeyince.
Oğlum teker teker bütün arkadaşlarımdan teker teker geçiyor isimleri. Ve hepsi random.
Oğlum bak ben bu oyunda bayağı şu an bunları bak yapamayacaksın bu oyunda. Gir bak anlayacaksın demek istediğimi.
Dur bekle seni. Sana bir invite atayım da.
Bunun ben yok mu ya bunun turnuvası falan? Turnuvası falan yok mu ya? Beni alsanıza bunun turnuvasına.
Aha buldum, vallahi buldum. Invite falan geldi mi sana?
Ya bana hiçbir şey gelmedi. Ben çünkü oyundayım şu an, belki de ondandır. Çıkayım mı be?
Sen bir çık.
Steam diyor bu. Ne demek Steam? E, Steam adresi.
Sen oradan bana joinlesene kanka. Ho, e, Steam'e basma, Play'e basacaksın.
Online multiplayer mı?
Aynen. Oradan beni bul. Altta join. Anlayacaksın şimdi olayı.
Senin nickin ne?
Ne? Nasıl yani?
Batuhan M N T mi?
Evet.
Yarrağı yedik o zaman böyle. Ben seni arayacağım o zaman ha.
Ama parkur canlı. Neymiş tuşlar? W. Fren. Geri gitme yok mu? Dönmek mi gerekiyor? Okey.
Baba ben seni böyle nasıl bulayım amına koyayım ya?
Bulursun ya, ben seni buldum. Ama işte onu bulmak yetmiyormuş. Hostlarken invite atmıyormuş yani, sen bulacaksın.
Ya bu nasıl bir oyun tasarımı ya?
Ha, öyle oldu değil mi şimdi?
Geçtim mi?
Geçtin diyorlar.
Ya Big Dick değil kanka ya. Manyak mısın ya? Small dick amına koyayım.
<laughs> Salak. Çağrı itiraf etti arkadaşlar, duydunuz mu?
üç tane ortağımın üç tane Steam hesabı da ekle amına koyayım.
Aha. Hoş geldin. Lan dur.
Başladı.
Ama
Başladı.
böyle başlama yok ama haberin olsun.
<laughs> Düştün mü lan? Ne oldu, restart diyorsun?
Tüm.
E amına koyayım, bana R restart yazdığı için ben restart attım.
Za.
Oğlum çeksene şunu ekranımdan.
<laughs> Restart'a basacaksın oğlum, öyle bir şey yok.
Oğlum restart'a bas, bak gitmiyor ki ekranımdan.
Basınca da mı gitmiyor?
Yo. Ha böyle de inerim, o problem değil de.
Basınca nasıl gitmiyor olabilir ya? Allah Allah, bozuk demek ki. Onu yapamamışlar. E düştün kanka. Al işte.
Sen neredesin? Parkuru bitirince belli olacak mı kimin ilk bitirdiği?
Evet ben düştüm aşağı.
E tamam, ben şöyle bir bitireyim.
Kanka aşağı aşağı düşersen e, restart yazısı gelmeden R'ye bas. Hemen.
Oyunun betasına kaldık. Niye diğerini kurmadın? Online'ın değil de lokal lokalini neden kurmadın? Ananı sikeyim ya.
Çağrı.
Nasıl bitirdin?
Kolaydı.
Ben de ekranımda şey var, odaklanamadım ki kanka.
<laughs>
Ya gülme salak, bir daha kur. Bu saylanmaz oğlum, ekranımda şey var kanka. Gözünü seveyim, saylanır mı ya kanka? Bak piçe bak.
Yok yok, bu sayılmaz. Siz başladık dediğinizde başlar V S öngörü.
E bu gidiyor.
Ananı satayım, bu ne?
Ananı avradını.
Hadi eyvallah. Başlar.
Ya siktir git, öyle bir başlama var.
Ananı sikeyim.
<laughs> Başladı mı Çağrı?
Kanka ben de bu restart'a bir kere mi ölme hakkım var benim? Yine restart ekranımda kanka. Sen bir R'ye bas.
Ben bastım R'ye zaten.
Bir daha bas. Seninle beraber basmamız lazım. üç, iki, bir.
Bastım bastım. Bastım kanka.
Baba basmıyorsun lan, neredesin?
Bastım işte.
Salak, düştükten sonra basmışsın. Ya kanka bu haksızlık, adaletsizlik ve başka şeyler yani, anladın mı şu anda?
<laughs> Anladım kanka. Seni çok iyi anlıyorum Çağrı.
Haksızlık, adaletsizlik ve benzeri. Ben seni yine sikerim ama gel. Aha. Sen nasıl kaç, kaç, kaçtın oradan?
<laughs> Bu ne bu ne? Ananı avradını, burası çok zormuş.
Ya kanka şu ekranımda olmasa var ya seni on numara tokatlarım biliyor musun?
Kanka ne yapayım ki? Bende olmuyor mesela. Sende oluyor. Az siktir. <laughs> Yaptığı harekete bak bak.
Ananı sikeyim ya.
Aa şimdi bende kaldı. He tamam düzeldi. Ne oluyor oğlum, uçuyorum.
Yere gitmese o ben onlara takıldım, ben fobim oluştu yani, onları geçemiyorum ben.
Ananın.
Za salak.
Oraya geçemeyecek ki o ilerideki yere.
Yo. Geçerim ki şu an. Şimdi geçeceğim mesela. İskeletle geçeceğim. Ama şu ekranda restart yazmasa yemin ediyorum daha konsantre olabilirim yani. Bu restartla beraber oynanmıyor yani. Bitirelim de yeni bölüme geçeyim, tek atayım bari bölüme ki.
Anan.
Bu nasıl bir saçmalık ya?
<laughs>
İğrenç iğrenç gülme ya. İğrenç bir gülüşüm var.
Sağ ol kanka.
Bitirdin mi? Ben uçuyorum kanka. Ben başka bir olay oldum ben.
Ben anlamam. Bana başlar dendi.
Başlar değil. Şimdi.
Kolaydı.
Şimdi. Şimdi başlıyoruz. Hazır mısın? Başladık mı?
Hazırım.
İddia oynanacak ona göre.
Evet.
Tamam, hazırsan başladık.
Ya oğlum ben kazandım ki ben. Niye artist yapıyorsun?
Oğlum başlar demedik ki az önce.
Sen başlar dedin kardeşim. Ben anlamam dedin.
Lan oğlum ben bitti zannettim. Troll yaptım orada.
Ana.
Sen demedin. Ben dediysem bile.
Ya ne alakası var ya?
Batuhan öyle olmaz, onun yarısındaydı zaten oyun.
E ben anlamam kardeşim. Kendi kazansaydı okeydi ama.
Ya sus be. İğrenç.
Başladık deyin başlasın. Bir el kazanan alır. Kaybeden de yeteneksizdir.
Batuhan başladık mı başlamadık mı?
Ya başladık kardeşim zaten. Ben sabahtan beri başladık diyorum.
Tamam başladık.
İlk oyunda başladık dedim.
Tamam sus be sus. İğrenç.
Allah Allah.
Tamam başladık. Neredesin peki sen?
Arkandayım ben, öldüm. Ama çok yakınım öyle diyeyim.
Baba salak saçma bir map yapmışlar ya. Orada kontrol edemiyorum. Öldüm mü?
Yok. Ananı avradını şimdi öldüm.
Çok güzel. Şimdi bitirmeye geliyorum ben çünkü.
Allah Allah. Geldim ensendeyim.
Hay buradan ölürsem bir daha buralara nasıl geleceğim onu düşünüyorum. Hadi siktir git. Bitirdim ben hocam. Bu aptallık yani, bunu saymayırsa. Ben bitirdim amına koyayım. Sikerim böyle iş ha. Bitiş çizgisinin üstüne atladım ya. Tersten gireyim.
<laughs>
Evet yatabilir abi. İzleyicilerimizin puanları yatabilir Batuhan.
Best of three değil mi kardeşim?
Nuri best of three miydi?
Ya ben öyle bir şey demedim.
Boş boş.
Ama ucunu da açık bıraktım yani. Herhangi bir şey de söylemedim.
Boş.
Ya best of three'yi de alamazsın ki. Bak frene basıyor Kamil.
Yo basmıyorum ki, kendi durdu amına koyayım.
Bir eli kaybeden yeteneksizdir dedim.
Ananı.
Doğru.
Tamam bu üçü kaldık abi.
Şimdi Batuhan yeteneksiz.
Bu üçte de bitti zaten.
Allah kahretsin ya.
Bu üçte de bitti kanka, ver.
Yok bu el başladı bu üç.
Ya ağlama.
Aa, Batuhan, Batuhan seni ağlıyor.
<laughs> Bu Çağrı Ergün taktiği kanka, tanıdık geldi mi bir yerden?
Çok tanıdık geldi ama onu Çağrı Ergün yedirir sadece.
<laughs>
Ben kaçtım.
An
Sen de el göz kol, kol kıl koordinasyonun senin zayıf.
<laughs> Tabii ya, iki el bizim kazandığımız çöpe gitsin kardeş. Çağrı her gün her gün kazansın kardeş.
Kardeş derken
Ha?
hayırdır R P serverında mıyız amına koyayım kardeş? E bir daha kazandım, bunu ne yapacaksın?
<laughs>
Oğlum ben yenilmez oldum ki bu oyunda artık. Gel bin lirasına.
Ya siktir git ya.
Tamam bin iki yüz elli lirasına gel. Beni bir el atsana.
<laughs> El mi atayım, ne yaptın? Dur geliyorum.
Su içtim su. Öldü muhtemelen, geliyorum diyor.
Geri döndüydüm de şimdi döndüm geri.
Bak restart görmeden benim basmam lazımmış demek ki. Tamam bu oyunu alt F dört hak etti. Ee, çünkü benim hassas noktam onlar.
<laughs> Çünkü ben öndeyim.
Ya salak gel böyle bitireyim bir de.
<laughs>
Ananı sikerim ama senin ya. Geçemiyorum ki orayı ben. Hocam oynadığımız şartlara bak. Hı.
Al sik ya. Sardı ha oyun, garip bir sardı yani.
Benim beynim duruyor oraya gelince ya. Ben anlayamadım yani o paterni. Nasıl yani sağ yapıyor, sol yapıyor. Orayı çözemedim amına koyayım. Heh geçtim. Sen buraya mümkünat yok, geçmiş olamazsın. Muhtemelen arkamdasın. You lost diyor.
Aynen kardeşim.
Kanka restart yazdığı için başarılı olamadım. Özür dilerim izleyenlerden. Ama restart yazıyordu ekranımda.
<laughs>
Bug'a girmeseydi iyiydim yani, bug'a girmeseydi.